İkisini de orada gördüm. Yangını onlar çıkardı.
Bunu biliyordum. Onların yaptığını biliyordum. Bunu Sherlin yaptı değil mi? Peki Prithvi de orada mıydı Canki teyze?
Evet. Tören ateşi yakıldığında ikisi de oradaydı. Ama onları gördükten sonra bana ne oldu bilmiyorum. Başım dönmeye başladı. Gözümün önüne bazı görüntüler geliyor. Bir şeyler hatırlıyorum. Ama hiçbir şey, hiçbir şey net değil.
Canki, her şeyi hatırladığını düşünmüştüm ama hala aynısın.
Henüz kendine gelemedi anne. Canki'nin bu ani çıkışları için özür dileriz sizden. Böyle bir günde sizi de rahatsız ettik. O pek iyi değil. Onu eve götürelim biz. Siz kutlamaya geri dönün lütfen. Misafirleriniz sizi bekliyor olmalı.
Hiç önemli değil Sarla. Yangın kötü şeyleri ortadan kaldırır. Bu iyiye işarettir. Canki'nin hafızası yerine geliyor. Birkaç gün içinde her şeyi hatırlayacak, iyi olacak. Bu hepimiz için hayırlı oldu canım, tamam mı?
Ama ben yine de Canki'yi eve götürürsek kendini daha iyi hissedeceğini düşünüyorum.
Tamam, sizi ben bırakırım.
Hayır Karan, sen bırakma. Demek istediğim Samir de bırakabilir. Ben pek iyi değilim. Lütfen beni odama götür.
Sen iyi misin Karan?
Oğlum, dikkatli olsana.
Ayağım takıldı da o yüzden çarptım.
Tamam.
Yavaş gel.
Şöyle oraya götürün oğlum.
Tamam. Tamam.
Sen otur, ben de su getireyim Canki teyze.
Sen bugün çok yoruldun Sarla.
Buraya oturma anne, doğrudan odana git. Git ve biraz dinlen.
Ben gayet iyiyim.
Çocuk gibi davranmasan anne. Yaşın büyük diye bizim sözlerimizi dinlemeyecek misin? İlaçlarını düzenli içmiyorsun. Şimdi odana git ve dinlen lütfen.
Git ve dinlen.
Tanrım, siz de sanki söylediğiniz hiçbir şeyi dinlemiyormuşum gibi konuşuyorsunuz. Bence beni bir tek Karan anlayabiliyor. O bana çok güzelsin diyor. Tamam, gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler babaanne.
İyi geceler.
İyi geceler babaanne.
Preeta, Samir'e su getir.
Hayır teyze, hiç zahmet etmeyin. Saat geç oldu. Eve gideyim ben. Kendinize iyi bakın.
Bizi eve bıraktığın için çok teşekkür ederiz. Sana da zahmet oldu.
<laughs> Lafı bile olmaz teyze, rica ederim.
Bence hiç zahmet olmuyor. Bugün eve gelirken fark ettim. Sürekli Şirişti'yi izliyordu.
Aa, Canki, şu anda şakanın sırası değil. Henüz iyileşmedim bile. Kendini yorma.
Hı hı. Pekala, ben gideyim. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hoşça kal Samir.
İyi akşamlar.
Hadi Canki, şimdi üzerini değiştir ve yatağında rahatça dinlen.
Hadi Canki teyze, sana yardım edeyim.
Tamam. Hadi.
Ha?
Şirişti, kapıyı kapatabilir misin lütfen? Sonra da uyu, yorgunsundur.
Tamam anne.
İyi geceler.
Samir?
Evet, söyle.
Ne demek söyle?
Yani koşarak buraya geldin. Bir şey olduğunu düşündüm. Bu yüzden de söyle dedim. Bir şey mi oldu?
Evet, ben bir şey söyleyecektim ama ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Unuttun mu? Her şeyi unutuyorum diye benimle sürekli dalga geçiyordun ama şimdi sen de unuttun, bak gördün mü?
Evet, ne kadar da aptalım. Kendime aptal dememe çok sevindin bakıyorum. Çok mu komik? Neyse gül sen. Gülmek sana çok yakışıyor. Ne oldu? Sana hakaret etmedim. Sadece gülmek çok yakışıyor dedim. Neden yüzün asıldı ki?
Hayır yani teşekkür ederim ama ben pek gülmem.
Aa, bu Samir'in telefonu.
Karan arıyor. Cevap vereyim. Hayır. Açmayacağım. Seni değil Samir'i aradım der. Beni özlediğin için telefona sen cevap verdin diyecek. Neden benimle alay etmesine izin vereyim ki? Çok istiyorsa beni arasın. Ay neyse bir bakayım. Yanlışlıkla oldu derim. Kapattı. Biraz bekleyemedin mi? Sabırsız şey.
Hatırladım.
Öyleyse söyle.
Hayır, benimle dalga geçersin.
Hayır, hayır dalga geçmiyorum. Söyle.
Hayır, geçeceksin. Bundan adım kadar eminim.
Hayır, gerçekten dalga geçmeyeceğim Şiriş'e.
Hayır.
Söyler misin?
Emin misin?
Evet, eminim.
Sen çok hoş birisin.
Ne, duyamadım, bir daha söyle. Söyler misin?
Çok hoş birisin.
<laughs>
Ne kadar kötüsün. Gülmeyeceğini söylediğin halde gülüyorsun Samir.
Ne yapayım Şiriş'te? Daha önce böyle bir şey söylememiştin yani. Bunu ilk defa söyledin.
Sus.
<laughs>
Gülme. Neden gülüyorsun? Ben ciddiyim.
Neden beni suçluyorsun ki? Söylediğin şey komikti. Beni çok hoş bulduğunu söyledin. Bence komikti. Yani...
Neye gülüyorsun sen? Neye gülüyorsun?
Ne yapıyorsun sen?
Gülmesene.
Üzgünüm. Gülmeyeceğim.
Tamam.
Bence ikisi de birlikte olmaktan gayet memnun. Birbirlerine çok yakışıyorlar. Samir gerçekten çok iyi bir insan. Deli kardeşime çok iyi bakacağına eminim ben. Onlar evlendikleri zaman dünyanın en mutlu insanı olacağım.
Preeta?
Evet, <laughs> telefonunu unutmuşsun.
Sağ ol Preeta, hayatımı kurtardın. Başım belaya girebilirdi. Eğer Karan abimin telefonuna bakmasaydım beni kesin öldürürdü.
Öyleyse sen artık ölü birisin.
Neden ki?
Çünkü Karan seni aradı.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Karan abim beni öldürecek.
Çekilsene.
Ne?
Bir şey yok. Eğilsene sen.
Ne?
Gel, saçında bir şey var.
Ne var?
Hep mutlu ol. Hı?
Abla? Benim için dua ettin. Neden?
Ben dua edemem. Canım istedi ve senin için dua ettim. Bir söz vardır. Eğer ablalar kardeşleri için kalpten dua ederse bu dilekleri bir gün mutlaka gerçek olurmuş.
Bunu Şahrukan söylememiş miydi?
Bu sözü Peder Bey'den duydum ben.
Öyle mi?
<laughs> Hadi.
Bekle bekle. Ne dilediğini bana da söyle.
Söyleyemem. Bu sırrımı öğrenemezsin.
Ama bu haksızlık, benim için ne dilediğini bilmek istiyorum abla.
Bunu sana söylemem hiç doğru olmaz. Söyleyemem işte.
Bilmek istiyorum.
Söylemeyeceğim.
Abla, söyle dedim. Benim için ne dilediğini söyler misin abla?
Hayır. Ay lütfen zorlama beni.
Söylesene abla. Benim için ne dilediğini niye söylemiyorsun? Söyle dedim.
Oh.
Ne diledin abla? Lütfen söyle. Lütfen yalvarıyorum. Hadi ne olur ne olur.
Olmaz Srishti, bunu bir tek ben bilmeliyim. Sana söyleyemem. Eğer söylersem gerçekleşmeyebilir canım ama...
Eğer bana ne dilediğini söylemezsen seni gıdıklarım.
Hayır Srishti, biliyorsun ben gıdıklanmaya hiç dayanamıyorum. Lütfen yapma.
Hadi söyle.
Yapma Srishti, lütfen. Lütfen yapma.
Söylesene abla ne olduğunu.
Lütfen.
Hadi ne diledin?
Hayır, hayır.
Söyle söyle.
Tamam dur.
Hadi ne olur abla.
Dur, dur, dur. Ay Tanrım dur, yapma ne olursun.
<laughs> Sakin ol.
Dur.
Derin derin nefes al. Ne dilemiştin?
Hay.
Hı?
Başım gerçekten çok ağrıyor. Lütfen bir şey sorma.
Tamam abla. En azından iyi bir dilek olup olmadığını söyleyebilirsin.
Hayatını çok güzelleştirecek bir dilekti. Umarım gerçekleşir.
Seni seviyorum abla. Seni seviyorum. <laughs>
Arayacağım.
Neden açmadın? Baba, senin odamda ne işin var?
Ne işin mi var? Baban salonda uyurken sen bu rahat yatakta uyuyabilir misin?
Hiçbir şey olmaz. Bence kanepede çok rahat. Yani orada uyuyabilirsin. Tamam.
İnanamıyorum. Yoksa babanı hiç sevmiyor musun?
Sevmiyorum. Yani seni seviyorum ama annemi senden daha çok seviyorum. Söylesene, annem seni neden yine odadan attı? Ne oldu?
Benim bir suçum yoktu ama odadan attı işte. Şu yüze bir bakar mısın? Bu dünyada benim kadar iyi bir koca daha bulamaz. Beni suçluymuşum gibi gösteriyor.
<laughs> Ama ben seni hiç masum bulmuyorum baba. Ne yaptığını anlatır mısın?
Ben ciddiyim.
Babama anneme bulaşmaması gerektiğini söyler misin?
Burada ne işin var?
Hey, hey, ben senin babanım. Uyumak için oğlumun odasına geldim.
Karan, lütfen benim için... Sen de mi buradaydın? Seni odadan attığımda buraya geleceğini biliyordum. Çocuklarımı rahatsız etmeye mi geldin? Ha? Senin hiç utanman yok mu? Koskocaman adamsın ve hala seni odadan attığım zaman çocuklarının yanına geliyorsun.
Sakin ol anne. Sakin ol. Ne yaptın baba?
Hiçbir şey.
Bir dakika, söyler misin anne? Bize babamın ne yaptığını söyle.
Onlar da duysun mu? Hı?
Raki,
Ciddi bir şey mi? Anlat.
Reşap, doktor babana tatlı yememesi gerektiğini söyledi. En son şekerini ölçtürdüğümüzde seviyesi çok yüksekti. Ama o yine gizlice mutfağa gidip bugün yaptığım laduların hepsini yemiş, ona tatlı yememesi gerektiğini söylemişti.
Olabilir anne. Bunu telafi edebilir. Yarın fazladan biraz daha egzersiz yapabilir. Günde 2 saat egzersiz yapıyor. Yarın da 2 saat fazladan yapar, değil mi? Böylece şekerini dengeleyebilir. Yarın da 4 saat egzersiz yapmalısın.
bana destek mi oluyorsun yoksa köstek mi?
Ben senin oğlunum. Sadece senin iyiliğini düşünüyorum. Bence tatlı yemende hiçbir sorun yok. Anne 4 saat egzersiz yapsa onu affetmez misin?
Bir düşünürüm.
Sen en iyisi 5 saat egzersiz yap baba. 5 saat yapsa olur mu anne?
Tamam, olur. Israr ettiğin için affedeceğim.
Tamam, yani 5 saatte anlaştık.
Aslında ben çok suçlu hissediyorum.
Neden?
Çünkü annenin yaptığı bütün laduları yemiştim. Ama size hiç tatlı bırakmayarak kesinlikle doğru olanı yapmışım. Ben bu gece odamda uyuyacağım ve yarın 4 saat boyunca egzersiz yapacağım.
Ladumuzu mu yedin?
Ama
Çekil, çekil şuradan.
Bizim hakkımızı da mı yedin?
eğer yarın egzersiz yapmazsan seni evden atarım.
Hey! Babamı bizim için yaptığın laduları da yediği için hiçbir zaman affetmeyeceğim. Bunu bize nasıl yapar?
Sen hiç merak etme oğlum. Yarın sadece Karan'la senin yemen için bir sürü ladu yaparım, tamam mı? Hı? Hadi.
Srishti,
Hı.
ben uyuyorum. Lütfen yarın beni uyandırmayın, başım çok ağrıyor.
Uyuyabilirsin, seni rahatsız etmeyeceğim.
Aa evet, kesinlikle. Hiç rahatsız etmezsin. Bugün pek iyi hissetmiyorum. Başım çok ağrıyor. Ayrıca boğazımda da ağrı var. Babaannemin şurubundan içtim.
Öyle mi? Öyleyse seni kimse rahatsız edemez. Ya deprem olursa ya da fırtına çıkarsa uyanman gerekir. Seni taşıyacak kadar güçlü değilim. Yani ağır şeyler kaldıramıyorum abla.
Bitti mi canım?
Evet.
Hadi iyi geceler.
Hey! Abla! Işığı neden kapattın? Ben krem sürüyordum ama. İyi, tamam.
Punu nerede?
Bu saatte buraya nasıl geldin? Annene ne söyledin?
O çok derin uyuyordu. Ben de dışarı çıktım.
Ya nereye gidiyorsun sen? Beni dinlesene.
Ne var?
Sen neden gerginsin?
Çünkü bu gece evimde uyumayacaktım. Bütün gece Canki hakkında kabuslar görüp duracaktım. Düşünsene bunu. O değersiz hizmetçinin elinde büyük bir koz var. Bizi istediği an mahvedebilir. Canki'nin konuşma ihtimali beni çok korkutuyor bunu. Bizi her an ifşa edebilir. O kadın bizim için çok tehlikeli.
Onu mahvedeceğim. Her neyse, sen sakin ol. Hiç endişelenme. Durumumuz daha da kötü olabilirdi. Ama Tanrı ikimize yardım etti işte.
Yani?
Yani Canki, bizi herkesin gözleri önünde ifşa edebilirdi ama şans bizden yanaydı. Değil mi? Tanrı bize bir şans daha verdi ve bu sefer onu öldürmek için kusursuz bir plan yapacağıma emin olabilirsin.
Ya bizi ifşa etmiş olsaydı?
Dürüst olacağım. İkimiz de mahvolurduk. Ama etmedi işte. Bir şansımız daha var. Değil mi? Bu arada annenle düğün tarihi için Lutraların evine gitmiştiniz. Düğün tarihini belirleyebildiniz mi acaba?
Lutralar düğün tarihini Peder Bey'in belirleyeceğini söyledi.
Peder Bey. Tanıdığım biri var. Düğün için mümkün olan en erken tarihi söyleyebilir bence.
Sen?
Ah. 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 Ah, odamdaymışım. Ah. Çok şükür.
İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar, erken dönmüşsün.
Evet, tören biter bitmez döndüm. Vay canına. Güzel çantaymış. Ne zaman aldım bunu? Daha önce hiç görmemiştim. Çok güzelmiş. Bu arada beni görünce niye şaşırdın? Eve girince başkasını görmeyi mi bekliyordun yoksa?
Senin eve bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim. Oraya kutlama için gitmiştin. Kutlamadan geç dönersin sanmıştım. Bir şey mi oldu?
Kalk üzerimden. Yoksa seni daha fazla taşıyamam. Tanrım, gerçekten çok ağırmış.
Anne, dediğim gibi tören biraz erken bitti ve ben de hemen geldim işte.
Aha, anladım.
Git ve biraz dinlensene, yorgunsundur kesin. Senin için uzun bir gün oldu.
Tamam.
Git ve dinlen. <laughs> Yukarıda odada dinlenebilirsin. Ben biraz film izleyeceğim zaten. Şu anda pek uykum yok. Seni rahatsız etmek istemiyorum.
Tamam, ben yatayım. İyi geceler.
İyi geceler. Anne, çantanı unuttum bak.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi uykular anneciğim. Şşş, sessiz ol, sakın bağırma. Zaten annemi yukarı bin bir güçlükle gönderdim. Seni burada görürse ikimizi de evden kovabilir. Lütfen bağırma.
Neden bağırmayacakmışım? Annen parmaklarımı ezdi.
Tatlım benimle gel, rica ediyorum. Sinirlenme. Şşş, şşş.
Nereye gidiyoruz?
Tamam, sessiz.
Su. Oh. Suyum yok. Su almaya gidecek enerjim de yok. Ah. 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 Ah, uyuyayım bari. Ah. Ah. Ne oluyor? Gözlerimi kapayınca yüzlerini görebiliyorum. Neden onları görüyorum? Bu neden oluyor? Ah. Başım çok ağrıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.